Ben vasiyetim, şey şey, bak hayatta en çok istediğim şey kanka, harbi çok istiyorum bir tane kız çocuğu istiyorum tamam. Böyle küçük bir kız çocuğum olsun. Hatta diyordum evlenmezsen falan, <laughs> evlenmezsen falan hani eğer kabul ederlerse istiyorum diye falan diye, neyse. Kanka gerçekten eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk, tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. Kusura bakmayın herkese. Kız çocuğu olsun, kanka şey yapın. Bütün masraflarını karşılayın, tamam mı? Hayat boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın. Bak benim vasıfetim bu. Bir de... Su değil Su değil